Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün size Minecraft Tek Blok Skyblock'un yeni bir bölümüyle karşınızdayız canlar. Öncelikle video başlamadan Yusuf Emir.
Efendim.
Canım benim, bu videoya kaç like istiyoruz?
Bu videoya beş bin like istiyoruz.
Anne öyle canlar, lütfen bu video şöyle güzelinden beş bin like üstü atmayı unutmayın. Ayrıca kanaldaki videoyu izleyip abone olmayan büyük bir kesim var. Lütfen abone olmayı unutmayın. Aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın ki vid- oğlum onu atma işte. Videodan ilk size haberdar olun. Bu arada ilk beş dakika içinde attığınız yorumlara kalp atacağız canlar. O zaman hadi videoya geçelim.
Aa, hala lav var la altta.
Oğlum o la ölmedi zaten, hala devam ediyor. Şu mini patlat, şunu patlat, şunu patlat. <laughs> Şimdi diyeceksiniz abi ne yapıyorsunuz, manyak mısınız? Canım lan o.
Dayanım. Oğlum ya sandık gitti ya.
<laughs> Boş ver, zaten çok da değerli bir şey yoktu. Al şu netherite'ı da kadar at. Lan öldüm.
Oğlum ben kılıcımı attım yanlışlıkla, gidip yeni kılıç basacağım.
<laughs> Şimdi canlar.
Ba- Aa, basamıyorum.
Şimdi canlar yapacak pek bir şey kalmadı bu haritada. Hani şöyle göstereyim. Şu ortadakini hep diyorsunuz bakın. Ben şunun mantığını kavrayamadım. Normal vanilla bir şey olsa oynasaydık. İşte atıyorum tek blok skyblock. Bunların aşamaları olurdu. Bunların aşamaları yok. Hani bu şu anda tamamen rastgele çıkıyor. Yani bunu kırmamızın bir anlamı yok. Çünkü end'e gitmek için buna muhtaç değiliz. Hani bazen ya ben anlatamıyorum ya da izleyen kesim çok düşünmüyor. Şunu kırmanız normal tek blok skyblock'ta end'e gitmek içindir. Burada end zaten biz bununla gitmiyoruz. Bu tamamen rastgele. Onun için pek mantığı kalmadığı için bunu kırmayı bir yerden sonra bıraktık. Yani en doğal yolda bunu bu şekilde anlatabilirim size. Abi ben bunu niye kırayım? Baksanıza elimizde olan şeylerin aynısını veriyor. Kırıyorum hala.
Yani.
Bak hala kırıyorum.
Kitabımız var mı?
Kitap mı?
Hı hı.
Bilmem. Kitabımız olabilir de olabilir de olmayabilir de.
Varmış. Varmış. Level basmaya çalışıyorum da.
O zaman şöyle yapalım. Bunu böyle kıralım. Şimdi neyle uğraşacağız? Bu bölüm artık elimizde yüzükler kaldı. Gereksiz bütün her şeyi atar. Bunun hiçbir işimize yaramayacak. Elitrasına kadar atabilirim. Hiçbir işime yaramayacak çünkü onlar. Ee, şimdi yüzükler yapacağız. Oyunda yüzükler var ya da farklı birkaç tane modun e, kullanmamız gereken şeyleri var. Onları yapalım. Eksik kalmasın. Şimdi ben Potion Charm yapmak istiyorum. dört tane Blaze Rod, iki tane Nether Wart. Nether Wart bizde var mı Yusuf Emir?
Ee, hiçbir bilgim yok.
Bizim Nether Wart vardı sanki, biliyor musun? Eskiden toplamış olabilirim.
Ben şu Legendary şey yapmak istiyorum. Level şeyi vardı burada bir chest ama.
Bir bakıver, ben sabah edeyim hiç olmazsa burayı. Bu arada canlar yakın zamanda bir nokta on sekiz çıkıyor, haberiniz olsun. Yani bu videoyu izledikten önce çıkmıştır zaten. yüzde doksan çıkmıştır siz bunu izlerken. Onunla ilgili bir seri başlatabiliriz. bir nokta on sekiz çıktığı için bir bir nokta on sekiz Survival serisi güzel olabilir. Tabii her zaman aynı şeyi söylüyorum. Beğenileriniz bunu belli ediyor.
Aha.
Yani gidip de
Şimdi bir saniye Legendary yaptım ama bu rastgele mi gelecek şimdi bana?
nasıl yani?
Legendary Tome yaptım.
Evet, sağ tıkla ona.
Aa.
Bas.
Dur basıyorum.
Hadi.
Tak.
Ne geldi?
Lütfen lütfen kılıcıma göre lütfen.
Ne geldi? Oğlum solunum, solunum, solunma mı geldi?
En kötüsü.
Ne geldi?
Yok, servet on.
Da, oha, elmas şeyi üretseydik Yusuf Emir işine yarardı.
Oğlum ya ama ben kılıcıma ba- kılıça basacağım da sen niye diğerini kaldırdın ki? Ben basamıyorum şu an.
İstiyorsan enchantment table üretebilirsin yani. Çok şikayetçiyse kardeşim.
Şimdi ben enchantment table'ı üretsem, sonra ben buraya koysam bu kitaplar onu çalıştıracak mı?
He. Evet, çalıştıracak. Ona göre seçtik zaten.
Çalıştırmazsa?
Döverim seni.
Niye beni dövüyorsun oğlum çalıştırmazsa?
Bilmiyorum, aklıma geldi.
Ya Allah. Hemen enchantment table.
Şimdi canlar. Matter Converter yaptım ama bu pek bir işe yaramıyor sanırım. Buna kum gerekiyor. Kum var mı yanında? Hiç.
Eee, kum maalesef yanımda bulunmamaktadır.
Bu Matter Converter'ı ne yapıyorduk? Şöyle sağ tıklıyorduk diye. Aynen. E, Nether malzemelerini çeviriyor canlar. Ana dünyadaki malzemeleri Nether'a uygun yapıyor. Ben şey dedim herhalde. Tohum kullanırsak bunu Nether Wart'a çevir dedim. Yemedi. E tamam, o zaman ben neyi Nether Wart'a çevireceğim? Nether Wart'ı satın alabiliyor muyuz?
Sen bizim enchantment table'ı attın mı, fırlattın mı? Ne yaptın oğlum bizim enchantment table'ı?
Aşağı düştüm, bir dakika geliyor. <laughs> Biz Nether Wart satın alabiliyor muyduk? Şuradan bir bakayım ben alabiliyor muyuz alamıyor muyuz diye. Alabiliyor muyuz oğlum on altı paraya? Hiç on altı paramız var mı bizim?
Eee, peki senin o dur şurada obsidian var mı diye soruyorum. Burada obsidian var. Aa! Öl Öldürmüyor da oyun.
Kardeşimin altın mezarı oldu.
Hadi daha öleyim. Oğlum bunları alacağım da. Nasıl alacağım?
Onları onları bulurken kolay gelsin sana.
Aldım.
Böyle iki tane alsam yeter.
Tamam.
Blaze Rod yapacağım. Yüzüklerle biraz uğraşmak istiyorum. Ne gibi şeyler? altmış dört istiyormuş zaten bu. O zaman bunları biraz daha çevireceğim. Tamam. Şimdi buradan bir Blaze Rod alalım bakalım. Şöyle. Çok güzel.
Bak şimdi koyuyorum. Çalışmazsa bitirdim seni.
Koy, çalışacak. Koy bakayım, çalışacak o.
Hayır çalışmadı.
E sıkıyorsa öldür. <laughs> Bu arada Potion Charm bastım canlar kendime. E, Potion Charm rastgele iksir efektleri veriyor. Mesela şu anda Yusuf'un çok güzel ölümünü gördük. O <laughs> Mesela bana şu anda
<chuckles> Oha!
Mesela bana şu anda güç efekti verdi.
Oğlum zırhım yokmuş ki.
Rastgele. Al Hüseyin, sana da yap yaptım bir tane Potion Charm. Sana vermem ki o zaman. Vermem ki. Vermem ki. Vermeyeceğim.
Öldün. Eee, easy hop.
Rüyan gene mi yandın sen? Al attım.
Ya ben uçuyorum.
Attım bir tane Potion Charm. Al onu. Rastgele iksir efekti veriyor. Sonra bu arada canlar diyeceksiniz abi pylon yap beş yüz R F ile sizi ışınlıyor, işte batarya hold yap daha fazla alan depoluyor. E canlar zaten elimizdekiler geri, gereğinden fazla zaten tutuyor bizi. Yani çok bir anlamı yok. Çünkü o enerjiyi kullanabileceğimiz bir yapı da yok oyunda. Mesela heh, Yusuf Emir.
Oğlum ya çakmak sönüyor ki bu ne?
Sana çok güzel bir şey diyeyim mi? Yusuf Emir, deli gibi obsidian ve T N T alabilir misin? Deli gibi kum alsana, deli gibi.
Ne? Deli gibi kum. Satın alayım değil mi?
Evet. Evet, ne yapacağımızı biliyorsun aslında.
Bu ne kadardı?
bir lira falan olması lazım. Ben sana direkt para kaynağını yolluyorum. Bizim klasiktir canlar, her finalde bir patlatma yaparız. Yapmazsak olmuyor.
Ha, oğlum bu kadar da verme ama da yani.
Şimdi ben de o sırada yapacağımız diğer şeyleri yapalım. Elimizde kalmışken yapalım. Şimdi diyeceksiniz abi sen işte power cable yapmadın. Gerek yok çünkü elimizde var zaten. Hani elimizde daha önce yapmadığımızı, göstermediğimiz şeyleri yapmaya çalışıyoruz bir yandan da. Şimdi bakalım elimizde ne varmış.
Ne kadar alayım?
Sen beş stack al. beş stack kum, beş stack barutla birleştir. beş e, Bir T N T yap bir stack. Şimdi bakalım burada Power Charm yüzükler. Burada Mob Charm diye bir şey var. dört barut, fermente örümcek gözü. Yusuf Emir sever.
Ha, çok severim.
Mantar bulamadık ki, ona sinir oluyorum ben hala. Şeyde, bu serimizde. Örümcek gözümüz hiç yok. Yusuf Emir, örümcek gözü bizde sıfır şu anda.
Nasıl, ne yapacağız?
Fermente örümcek gözü yapacaktım.
Bak ben o kadar bak ben sana direkt bunları atıyorum. Benim çünkü s- sandığım yer kalmadı. Ha, bu da hediyem olsun.
Tamam.
Bak bu da paket yolladım bir tane sana.
Şöyle rare bag'leri bir üretelim. Buradan çünkü epic yapacağız canlar. Şöyle. O güzel. üç tane epic'im var. Çat çat çat. Ay zengin miyim neyim, al. Bunlar işine yarar senin. Al al.
Ya sonunda işe yaramayacaklar tam liste ya.
<laughs> Şuradan hemen biraz barut da çakalım. Böyle güzelinden.
Sen bunları kullanmayacak mısın?
Yo kullanmayacağım. Niye kullanayım oğlum? Adam yakmayı biliyor be. Şuradan biraz T N T.
Aa, dümdüz.
Tamam. Bir stack T N T yaptık. Yusuf Emir. O zaman bir de bize ne lazım? Obsidyen. Bayağı bir obsidyen alabilir misin?
Tabii.
Bayağı bir obsidyen al. Bana bakıyorum da charm yapabileceğim başka işe yarar bir charm yok. Hepsi yetmez.
üç stack aldım, yeter mi?
sekiz tek lazım.
sekiz stack ne yapacaksın oğlum sen o kadar?
Sen görürsün. Sen görürsün. Güzel şeyler yapacağız. Şimdi bakalım. Dead Charm, Angel Charm. Angel Charm zamanında yaptığım canlar hiçbir işe yaramıyordu. Kullanmasam da olurmuş yani. Size de tavsiye etmiyorum bu arada. Hiç iksir var mı bizde? Yusuf Emir hatırlıyor musun? İksir miksir getirdik mi bize?
Abi bizde iksir yok. Ben gittim bir paraya çevirdim hepsini. Meğer ş- ııı, şeymiş.
Yanlışa çevirdin değil mi?
Evet, yarım saat şu an şey yapıyorum.
Bu video sizin rahatlama seansınız olacak canlar. Böyle patlatacağız, edeceğiz. Final bölümü bizim patlatmakla geçiyor çünkü. Alalım T N T'lerimizi izninizle.
Ha, obsidian. Ah.
Yapıştır. Çakman da at.
Çakmakta fa- çok az şey var ama durability var ama olsun yani.
Oğlum bir tanesi bile yeter. Sen rahat ol.
Bu yeter mi peki?
Lan yanlış yaptım.
Nasıl?
Yanlış T N T'den yaptım. Nether T N T yaptım. Benim nuke yapmam lazımdı. Bunun için şuradaki Allah'tan burada ekstradan T N T'ler varmış. Elmas blok getirsene bizim farmdan.
Yo, elmas blok mu?
Evet. Sen seversin elmas bloğu. Şurada fazladan T N T var.
Kolay oğlum elmasları ne yaptın? Bitmiş oğlum buradaki elmaslar.
Arada bir sömürdüğüm doğrudur.
Sömürdün de bitir demedim yani, yok. Oğlum bu ne alaka?
Ay! Lan gaz çıktı. <laughs> Hiç beklemiyordum biliyor musun? Şey versene.
Oğlum blok lazım da ne kadar blok lazım?
Elmas bloğu ya sekiz dokuz tane yeter ya.
sekiz mi dokuz mu?
Fark etmiyor, at. Oğlum final yapıyoruz. Ne yapacaksın? Elması mezara mı götüreceksin?
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz dedin ilk başta, o yüzden sekiz tabii ki de. Yey!
Adam mezara götürecek sanki T N T'leri ya.
Tabii ki de.
<laughs> Oğlum vurma artık yeter.
Tamam tamam bak. Ölüyordun değil mi? Bir vuruşuma ölüyorsun değil mi?
Evet. Lan.
Yalancı seni.
Oğlum ölümsüzlük totemim var üstünde. Nasıl ölmemi bekliyorsun?
Aa, ben dedim ses geldi mi, doğru. Lan sen var ya sen.
Hemen şuradan hemen şuradan bir de bir çakmak çakıyoruz. Bak bunu geçen sefer kullanamamıştık bunları. Bu neymiş? Çaktım ama emin değilim. Oo, güzelmiş oğlum bu. Yusuf Emir, hazır mısın?
Hı. Şu an değilim çünkü yemek alıyorum, bir saniye. Acıktım biliyorsun. Oğlum o ne?
Nether'daki Ne
Ya var ya bitireceksin ha.
Nether'daki bütün yaratıkları buraya çağırsam ne olur? Lan sadece gaz mı çıkıyor bundan?
Oğlum sen gaz diyecektin galiba.
Sadece gaz çıkıyor bunlardan. İndirsin sen.
Zaten ölüyorlar ki bunlar direkt.
İndirsin onları. Nether T N T de boşuna yapmışız ya. Ben farklı yaratık falan çıkar diye düşünmüştüm. Yemedi. Hep aynısı çıkıyor ya. Yani üzücü, cidden üzücü bir durum. Yapacak bir şey yok. Gel Hüseyin, bizim şu maskotun içine bir tane sıkıştırıyorum.
Hı.
Alttan doğru tıkıyorum hatta. Tamam, kaç. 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 Elitrımız da yok. Kesin öldük. Net diyorum. Oy Hüseyin. Neredesin?
Gururumla öldüm.
Oğlum buradaki bloklar Nether bloğu olmuş.
Oğlum benim elitram var ha. Ama öldüm.
Oğlum araziyi bir patlattı bir patlattı, görmen lazım.
Oğlum bu ne? Gitmiş arazi.
Dur şöyle de patlatalım. Oğlum çok eğlenceli. Ben böyle final bölümü çok hoşuma gidiyor. Bomboş böyle full T N T patlatıyoruz. Oğlum orada durma, orada T N T var. Aha. Oy bütün sandıklardaki eşyalar patladı.
Oğlum bu ne? Dur dur tak.
Ay. Yok mu bir S S almam bunu ya. Ama alamadım. Oğlum bilgisayarım çöküyor şu anda.
Ben koşamıyorum ha. Tamam.
Ay.
Ay!
Çok iyi lan. Allah, lava düştüm. Dur çıkmam lazım buradan. Lan çıkar beni buradan. Çıkar beni buradan.
Bak, seni öldürmeye çalışıyorum, sen beni çıkar diyorsun. Ölsene artık.
<laughs> Oyun kasıyor, çıkar beni buradan.
Oğlum öldüm. Oğlum şu etlere bak.
Oğlum oyun kasıyor. Oha. Çok iyi ya. Çok seviyorum ben bu final bölümünü. Ben bir suya gireyim de kendimi söndüreyim bari dur. Tamam.
Iıı! Lava girdim.
Söndürdüm, çok güzel. Oo. Bunları bir çakalım. <laughs> T N T'ler yavaş çekimde aşağı iniyor.
Sen de bin o zaman.
Hayır, inmeyeceğim. Oyunu çökerteyim.
Sen neredesin? Ya, ya. Hayır inmeyeceğim. Aynen.
Oo, şimdi Semir, senin bilgisayarını da çökertmek istiyorum.
Yok yok zaten.
Oha, büt-, bütün topraklar envanterime gelmiş bu arada. Gel şöyle şöyle.
Bak üstüne durursam ne olur? Mesela ben merak ediyorum. Mesela az önce ölümsüz totemi kullandı ki arkadaş kendisi.
Selanı genç yaşta okuruz. Öl lütfen. Öl lütfen. Şu anda ölmedim. Ölmedim. Dur.
Gittim. Ben öldüm.
Bir şey diyeyim mi? T N T'ler patladı.
Oğlum T N T pat-, patlamadı.
Dünya aynı duruyor. Patlamadı. O kadar şey var ki şu anda sunucu üzerinde bir yoğunluk.
Oğlum birazdan var ya bak çökecek ya oyun, bak ben sana söyleyeyim birazdan.
Oy!
Oğlum nasıl ikinci defa ölebiliyorum? Oğlum ada, ka-, ada yok.
Yusuf Emir.
Ada kalmadı.
<laughs> Gitti adam Allah.
Ya game mode'da adam ya.
Canlar biz bu videoyu bitirelim. Final bölümüydü. Yapacak bir şey yok zaten. Her şeyi de hallettik. Ben eğlendim. Düz konuşayım, bu sezonda on bir bölüm yapacağımız her şeyi yaptık. Artık yeni bir Skyblock veya bir şeye başlarsak yapacağımız şey şu. <laughs> Game mode'da çıkmış.
<chuckles>
Yapacağımız şey şu. Yeni modları bekleyeceğiz. Çünkü artık kimse de kusura bakmasın. Ben yaklaşık dört tane seri çektim modlu. Dördünde de aynı modlar vardı. Bak burada da Yusuf Emre şahittir. Aynı modu kullanıp duruyoruz. Çünkü mod yok. Ben size harita çekiyorum. Artık ben bir şey de diyemiyorum. Neyse. Güzel görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.